Çok güzel bir
Offroad yaptı. <laughs>
Hadi.
Gördünüz değil mi lastik izlerini? Offroad yaptı. <laughs>
Sen bir videoya al. Alıyor musun şu an? Alma.
Evet, alıyorum.
Yok şuradan başla, ben şöyle bir dağlara tırmanıp gel.
Hayır.
Lan şuraya gideceğim.
Hayır.
Az çekiver ya. Lan şurada şuraya çıkmıyor zaten araba.
Hayır.
Hadi. Hadi bebeğim.
Ya arabanın gaza gelme dedim sana.
Lan şuraya gideceğim.
Gaza gelme.
Şuraya oraya çıkmayacağım.
Hı.
Sen offroad yapıyormuş gibi çek kanka. Olmuyor. Samanlardan dolayı.